Alo.
Gençler başladı başladı başladı.
Kaç.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fear&Hunger Legarde'yi kurtarma speedrun yapacağız. Yanımızda Emir, Emirhan, Baray abi ve Leys var.
Abi hemen hızlı bir şekilde başlıyorum.
Selam.
Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde.
Hemen başla abi. Nasılsınız arkadaşlar?
Koş abi koş. Legarde bekle beni.
Koş koş koş.
Bu arada benim seed'im bayağı iyi ha. Şaka maka.
Evet, çok hızlı kanka.
Güzel bir seed yani.
Emir sence başarabilecek mi Emirhan?
Bence başarabiliriz.
Arkadaşlar bu video bir yarışma şeklinde. Bu speedrun'ı en kısa şekilde yapan kişi kazanacak.
Evet.
Yarışmacılarımız Emirhan ve Veysel.
Kazanana diğer arkadaşlarımız LoL'de skin atacak.
Ha siktir lan.
Yeah.
Dur, hangi oyunu? <laughs>
Abi.
Evet, Baray abi de bir anda speedrun'a katıldı.
Bak ben koş koş.
Hadi bak ben.
Git. Spam spam.
Kanka ama bu timer mesela şeyde konuşmalarda durmuyor değil mi timer? O yüzden kanka şey mesela makro atıyorlar kanka.
Aynen durmuyor. Açlık ilerliyor.
Direkt çat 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 diye basıyorlar.
Ambush it. Ben o kadar makro atmıyorum da. Şimdi
Ambush ya aa
bunun kolunu kes. Tamam bitti olay.
çat. Tamam zımba.
Full spamlıyorum şu an Z'ye.
Şimdi arkadaşlar.
Full spam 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 spam. Lan ayağı niye vurdun?
Şimdi
Aa kanka bence kes ya. İki tane daha, bir tane daha ayağını kes oğlum. Ha direkt evet. Tamam çok iyi.
Güzel ilerliyoruz.
Bayağı iyi. Oradan hemen al. Çat. Koş.
İlerle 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 ilerle.
hemen anahtarı alıyorsunuz arkadaşlar.
Galiba var ya ben bir torç basacağım.
Anahtardan buraya geçip
Abi gitti. 3 saniyen gitti bile.
Gitti. 3 saniye gitti.
Ha burada eğer bize ejderha çıkar. Aa çıkmadı, güzel. Koş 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 koş.
Dodge.
Bu seed bayağı iyi bak. Mesela benimkinde burada bu adamla dövüşmen gerekiyor.
Hadi canım.
Geç direkt. Koş koş koş. Gördü.
görmesi hiç önemli değil. Biz hızlı ayaklar, hızlı topuklar ver.
Anladım.
Onun sikeyim.
Abi.
Abi kötü yakaladı.
Kanka hadi.
Evet.
Çok iyi.
Ve kaçmayı başardık arkadaşlar.
Lan ne oluyor?
Aha.
Ben böyle farklı bir yerden çıkıyorum değil mi? Allah kahretsin.
Kanka sen burası değil ya.
Yanlış ilerledim.
Geldiğin yerden geri dönmen lazım.
Harbi mi?
Harbi.
Evet.
Oğlum geldiğin yerden geri döneceğim. Hayır lan burası değil. Ha burası.
Oğlum burası burası.
Burası.
E yok. Ha evet. Tamam. Hadi mi?
Gidersin gider.
Arkaya niye döndü o?
Hızlı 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 hızlı.
Koş ya, koş koş.
2 dakika. Abi o hayır şimdi ondan nasıl dodge'luyorsun kanka o şeyi?
Neyi?
Keşke Rotten Meat alsaydım kanka ya. Moonless.
Bakalım Moonless'ı dodge'larsın, az önce dodge'ladın.
Dodge'ladım ama Moonless'ı beklemen gerekiyor. Dodge'layabilmek için.
Bunu salmana gerek yok ki.
Ya biliyorum zaten almak için değil.
Almak için de değil, dodge'lamak için.
Oğlum köprünün karşısına geçmek lazım değil mi?
Evet ama önünde Moonless var köprünün.
Ama işte kaçamıyorsun. Burada Moonless bizi görmeli. Moonless gel koçum.
Niye görecek ya, ben anlamadım.
Kanka Moonless'ı git, köprüye git. Moonless'ı çek.
Kanka şu an gelecek zaten. Aa geldi bak.
Adam geldi. Koş.
Hocam bu görüntüleri YouTube'a koyabiliyor muyum?
Ananı sikeyim.
Aa kanka.
Dur bekle bunlardan kaçarım ya.
Kaç. Ha kaçtı. Koş.
Oh. Oğlum nasıl da hızlı ha.
Hell no. Oğlum bayağı hızlıyız ya şu an.
Lan burada mı giriş mağara? Ben de burada değil.
Evet, bu seed'in girişi burası.
Oğlum farklı bir.
Ha.
Kanka şimdi o hayaleti nasıl dodge'luyorum ya büyücüyü?
Kanka bak kenardan kenardan gidersen oluyor. Git.
Aa. Bunu dodge'layabiliyoruz mu?
Kanka bu çok yakın nedense ya.
Kanka buna dövüşelim o zaman. Bekle. Şu kanka şu kolu geçen beni sikti.
Ha. Harbiden çat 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 vurdu her şeyi. Heh, bir tane daha ayağını kes mis gibi.
Diğer kol zaten bir şey yapmıyor herhalde. Aynen bitti olay.
Tamam çatladı kanka şu an.
Oo bayağı iyi.
Bayağı iyi, bayağı iyi. Oğlum bundan şey alsana.
Şundan şey alsaydın.
Ney?
Bundan ne loot çıkıyordu ondan?
Evet.
Ya kanka bu seed.
Yerine ip alman lazım. İp alman lazım.
Kanka bu bayağı sıkıntı ya.
Bu kötü oldu kanka. Her şey güzel ilerliyordu da bu seed kötü oldu.
Bu seed harbi kötü oldu. Oğlum ipi al, ipi al.
Niye?
Yukarıdan ip alacaksın ya.
Oğlum hayır. Burada değil ip.
Burada değil mi?
Burada değil, burada değil.
Köyün içinde.
Şurada.
Oo. Ya kanka bu adamlar çok...
Aa!
Hayır ya, benim dediğim yerde.
Burada değil.
Ananı sikeyim.
Aa gitti kanka.
Bu kim? Ben bunu hatırlamıyorum. Böyle bir şey.
Kanka bu efsane bir adam.
Bundan kaçmayı başarabilecek misin?
Kaçamam.
Emirhan
Oğlum yukarı çık.
Şuradaydı.
sen bugün beyaz şanslısın.
Bak burada burada ip.
Aa. Ama nasıl dışarı çıkacaksın? Dışarıda o var. Aa, hemen sağ.
Tekrar kaçarsın abi.
Hemen. Emirhan merdiven. Merdivene gitsene, yukarı çıkman lazım değil mi?
Hayır oğlum tamam geri dönecek.
Ya bir dur bir dur.
Geri mi döneceksin?
Mağaradan aşağı inecek işte.
Evet, tartışmalar döndü.
Ha buradan.
Ama kanka o hayaletleri ne yapacağız?
Dodge'layacaksın.
Dodge'larsın yani.
Ya başka ne yapmayı düşünüyorsun ki?
Escape'leyemiyor mu hayaleti? Escape'leme yok mu hayalette?
Escape dersin de. Ha, bu arada burada şey çıkmaz inşallah. Garga.
Karga adam.
Karga adam bayağı sıkıntı.
Neydi adı? Crow bir şeydi.
Crow alır.
Dur kanka ben torch ilerlemem ama.
Çok fark etti ya.
Aha!
Helal.
Oha oğlum.
İçinden geçti bu arada.
Aa dur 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 dur.
Oğlum baya...
Gerçi onu sonra da yaparım. Bekle.
Bu arada buraya geldiğinde şu an ölmüyor artık. Bu levele geldikten sonra ölmüyor.
Ananı sikeyim.
Oğlum çok basitmiş lan. Yarım saat hani çok zor diyordun Emirhan.
Oğlum nereye geliyorsun sen?
Tamam gelsin.
Geliyor.
O tarafa çek. O tarafa çek sonra dodge'layıp geri git.
Kanka sen bayağı hızlısın zaten. Çek. Heh. Yukarıdan kaç ben.
Gelmiyor oradan ya. Kötü oldu.
Oo.
Evet.
Tamam bak yukarı aşağı yukarı aşağı yapınca mal oluyor şey. Videoda gördüm ben. Bak önüne geç.
Ananı sikeyim, bir şey geldi. Ya dur ben bundan kaçarım ya. Bu ne oğlum?
Bende de aynısında da.
Aa. Oğlum böyle bir şey varmış lan. Kanka ya.
Ondan kaçmak zor. Adam zımmasıyla yakın.
Şu an aşağı tarafa bakıyor gidersin. Ama aşağı tarafa bakıyorken gitseydin keşke.
Ya has siktir. Dur.
Abi yapacak bir şey yok. Şu anda speedrun'ını yavaşlatıyorsun durduk yere.
Ya amına koyacağım seni ha.
Kaçarsın.
Ben neyden korkuyorum kanka? Aa!
O yaşıyor.
Yaşıyor tabi oğlum.
Ben gittiğimde yaşamıyordu.
Ya çünkü 30 dakika olayı var bu oyunda.
Lan bu şey değil mi? Bizim okçu karı.
Hayır, bu legal.
Kanka basit oldu bayağı.
Olmadı daha oğlum. Daha bitmedi bu arada. Aa bak. Hemen kapının girişinde bir şey var görüyor musun? <laughs>
Yes.
Hemen kapının girişinde bir ayak görüyor musunuz?
Kanka kapının girişinde hemen bir ayak var evet.
Dur bekle şimdi. Bir daha kaçarım. Oğlum herkes niye korkuyor bu heriften?
Herhalde erotofobiya var İkinizde de.
Ya ne oluyor?
Kanka çok misklik attı. İnşallah kaçarsın.
Kaçarsa kaçtı şu an.
Aa kaçtı.
Amınıza koyayım sizin ya. Her hepsi toplanmış.
Bir de enfeksiyonun hepsi.
Hadi.
Oğlum harbi bende erotofobya var herhalde. Herkes böyle korkan. Ya ne oldu lan?
Bilmiyorum ki bir şeydi. Herhalde geri dönmek istemiyor öyle galiba herhalde.
Bence kaçtın.
Ya bu arada bence bundan kaçam.
Kanka.
Kaçamayacak biliyor musun?
Bence bundan kaçamayacak.
Aa kaçtı güzel.
Crow nerede?
Crow girmedi abi. Oh hell no.
Tam kaçar mı?
Lan.
Aa sıkıştı.
Oğlum nereye geliyorsun?
Takip ediyor.
Gördü demek ki seni.
Buraya girerse hiç kaçamaz.
Oha!
Aha sıkıştın. Aha sıkıştın.
Hell no, gördü seni.
Lan bu ne kanka?
Bak ne yap biliyor musun? Arka tarafına geçip şey yapmaya. Ha tam kaçtı kaçtı.
Ya götüne girsin.
<laughs>
Kanka o Crow mu olur ne böyle ya?
Oğlum nasıl bir Crow mu olur o?
Adam doyuyor. Tahminim 12 dakika.
Yok kanka. Bence bir dakikadan bir buçuk dakika falan.
Oğlum tahta otursa mıydık lan? Merak ettim ne oluyor ama.
Bence bir şey olmuyordur. Legarde ile beraber mi diyorsun?
Evet.
Hey oğlum.
Geç direkt. Ya sana bakmadı. Aa arkasını döndü bak. Ha.
Okey.
Nereye gidiyorsun lan? Bence uzattın bu arada.
Yok yok.
Kurtarma operasyonu başarılı.
İyiyim sen.
Kalbine bıçağı sapla geçme.
Yok ya bu adam.
Hoppa.
Aa. Dikkat, bir saniye kaybettin.
Bir saniye kaybettim.
Tüh. Oo yakışıklıymış lan.
Tabii oğlum.
Legarde tabii oğlum.
Oğlum şey oyunun başlangıcında bir tane kolunu kesen adam var ya, Legarde o işte.
Bir tane kolumu kesen derken.
Ha Fear&Hunger aç. Kolunu kesen bir adam var.
Fear&Hunger açtım. Açıyorum.
Oğlum o ne demek? Lan?
Kanka zaten Legarde'nin olayı yukarı yani daha derine inmek.
Ne diyeceğim?
Ha I must leave dersen oyun biter.
Kolaydı.
E, Legarde gelmedi bizde.
Gelmedi.
Keşke I come deseydin. Seninle gülüyorum falan deseydin.
Ha senle geliyorum dersen oyunu bitirmen lazım.
Ama kan o zaman oyun bitmez.
Normal bir şekilde.
Kendi kolunu niye kesiyor bu peki bu Legarde? Ayıp değil mi?
E yine aynı şey oldu kanka. Bu Legarde'yi kurtaramadık.
Kanka zaten Legarde'yi kurtaramıyorsun.
Niye demiyorsun oğlum en baştan? Çocuk uğraştı.
Oğlum ne alaka? Biz zaten şey yapmadık mı?
Ne?
Legarde'yi kim daha hızlı kurtarabilir? Yani yerinden.
Kanka ben Legarde'yi yanımızda götürebiliriz bir son olduğunu sanıyordum.
Yok ya zaten Legarde neden şey böyle hafızası gitmiş gibi şey yapıyor biliyor musun? Şey diyor orada işte bıraktığım bir şey olmalı falan diyor. Seni daha derine çekmeye çalışıyor. Ha neden? Çünkü Legarde yeni tanrı olmak istiyor yani.
Eşek herif.
<chuckles> Keşke öldürseydim. Bence LoL geçtik bir anda.
Kanka ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu.
TFT girdik bir anda.
11. dakikada oyun bitebiliyormuş gençler. Ben bir de biraz oyalandım. Herhalde 10 dakikada bitirirsiniz rahat. Çok da rahat değildi kanka. Crowmauler'ı gördünüz ama.
Evet.
Kanka bu arada bayağı rahat biter. 10 dakikada değil bence bir daha kısa biter. Sen bayağı herkese çarptın kanka. Tüm düşmanlara çarptın resmen.
Kanka bir de benim CD'm güzeldi ya o şeyden. Aa ne oldu lan? Bir şeyler dedi de neyse.
Benim seed bence daha iyi.
Ama kadar senin senin aslında çok da güzel değil ha bak. Zaten Moon'u ne kadar bekledin? Onun ne kadar şeyi ne kadar. Sen
Yani doğru. Ending E yaptım değil mi ben?
ending E eksi. Yani oyundaki en kötü ending.
Tamam o zaman. Yani bitirdik 11.
Hadi LoL. <chuckles> Hadi LoL.
dakikada. Bunu ben gönderirim speedrun'ı.
Başardık.
Aynen öyle.